Hadi.
Geldi.
Şimdi ben bunu suya... Ay! Kim geldi?
Yalın geldi.
Kim geldi? Yalın geldi. Hoş geldi. Şimdi Saruhan ben bunu dibe atacağım. Suyun dibine.
Evet.
Sen alıp çıkaracaksın. Hadi atıyorum, ben attım. Dur Yalın.
Ben alacağım Yalın.
Dibe batsın o. Yalın. O şekilde almayacağız. Gel. Bu dibe batacak. Saruhan bunu dipten alacak, tamam mı? Dur düşsün iyice.
Bir bakayım.
Düştü. Hadi Saruhan. Hadi anne.
Düştü.
Al.
Düştü.
Hadi al. Al hadi. Bak.
Aldım mı sana?
Alamadın mı? Aldın mı? Harikasın. Gel. Şimdi çıkın şuraya hadi. Birden atlama. Kim daha güzel atlayacak?
Ben.
Hadi.
İlk ben atayım öyle.
Başlıyoruz.
Hayır.
Türkan. Hadi aynı hizada durun. Yan yana dur. Yalın. 1, 2, 3.
En güzel kim?
Hadi bir daha. Şimdi şey yapacaksınız. Ben oraya baktım, göremedim. Ha.
Arkadaşlar en iyi atlayan kim?
En iyi atlayan kim?
Yalın mı ben mi?
Tamam. Soracağız. Onu yorumlara yazsınlar değil mi?
Yorumları yazın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da.
Şimdi nasıl yapalım? Bak dur, size bir şey söyleyeceğim.
Karşıdan karşıya yarış.
Karşıdan karşıya orası çok uzak olur. Yetişemezsiniz. Atladıktan sonra bence şuradan çıkın.
Tamam.
1, 2, 3. Hadi kim hızlı?
Ne oldu?
Saruhan önce çıktı. Hadi oradan atlayın şimdi, çıkın.
1, 2, 3.
Hadi şunu atıyorum. Dur. Yalın. Yalın da gelsin.
Sen onu uzağa at, kim alırsa.
Suya batmadan kim alacak? Hadi atıyorum bak.
Uzağa at, uzağa.
1.
Çok uzağa.
Tamamdır.
Ben alamadım.
2.
3.
3.
Tamam. Getir bana getir. Getir. Bir. Çıkma çıkma dur çıkma. İki. Üç. Gitti.
Ya bunu buz gibi yapacağım.
Hadi Seyithan atla. Harikasın Yalın. Getir Yalın.
Ben saymam bunu.
Çarpıştınız dur.
Çekil Mustafa.
Koş Yalın'a yardım et. Ver elini, elini ver Yalın.
Yalan yapmayın lan.
Yalın elini ver.
Yalan neden? Öyle.
Elini ver Yalın.
Anne ben bunu saymam ya. Hayır.
Sen önüne atladığın için çıkamadı Yalın.
Sarı
Gel, iyi misin? Gel bunu sana takalım mı?
Teyze. Yok çok
Takmayalım mı? Hadi atayım mı bir daha?
At.
1, 2, 3.
Neden? Ablam takmıştı ben.
Kim aldı? Hayır, hayır, hayır. Ne oldu?
Vurdum.
Hile mi var?
Evet sonra elimden aldı.
Tamam, bunu iptal ediyoruz. Hadi atıyorum.
Hayır almadım.
1, 2, 3.
Güzel atalım. Ya! Ya ben
Hadi Saruhan başlatıyorum. 1, 2, 3.
Hayır, hile yok.
Yine mi hile var Yalın?
Hile yok. Hile yok, ben baktım. Hile yok. Hile var.
Nerede hile oldu?
Mustafa geldi benim yanıma, sonra atladı üstüme böyle yaptı.
Tamam.
Hayır, sen yalan söyleme.
Tamam, bir daha deneriz. Bir daha deneriz. Ver gözlüğü bana.
Yapmadın ya. Yalan söyleme hep. Anne şeytan üstümüze su döküyor.
Yapma Seyithan.
Sen yalan söylüyorsun. Sen yalan söylüyorsun.
1, 2, 3.
2, 3. Baba.
Sen görünme. Dur dur. Dur.
Hile var.
Dur şimdi.
Hile, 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 hile.
Bir dakika. Yine nerede hile var?
Şurada Mustafa üstüme atladı yine.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam. Heh.
Hile, hile var.
Hemen videodan izliyoruz. Mustafa üstüne atladı mı atlamadı mı göreceğiz.
Anne şeyde hile diyor ben kapınca.
Tamam, bir daha mı deneyeceğiz?
Bak.
Geç. Dur izler bakarız. Tamam. Geçin.
Hadi geçin gençler. Bir, hayır üç demeden. Hayır onu atma. Bırak. Üç demeden atlarsanız şey yaparım. İptal ederim. Bir, iki, üç. Kim kazandı?
İkimiz Saruhan kazandı. Ya ilk Saruhan aldı. İlk Saruhan aldı.
Dur su gel kaçtı genzine. Ver bana.
Seytan ben senin takımındayım.
Hile var.
Sen kazandın.
Değil mi? Senin hile var çünkü yalının önüne atladılar.
Hile var. İyi misin? Hile var.
Bak hile var.
İyi misin? Anne ilk ben kaptım. Benim elimden çekiyor ya.
Sen kazandın. Sen kazandın sen.
Hayır. Evet.
Biz yalına şaka yapıyoruz.
Çarptı.
Hile yok. Hayır hayır yapmayın. Şşt, şşt, şşt. Öyle yapmayın.
Gözüm.
Hayır hayır.
Elimden çekiyorlar ya.
Senin kazandığını hepimiz gördük.
İstemiyorum.
Ayşe de gördü senin kazandığını. Herkes gördü. Biz yalın.
Ama elimden çekip boğulmaya çalışıyor Seytan ya.
Tamam bir daha ilk kim kaptıysa o alacak.
Boğuluyordum neredeyse.
Yok Allah korusun bu olmuyordu.
Ama ben de kazanmak istiyorum.
Tamam hadi geçin üçünüz.
Ama elimden çekme.
Geç. Tamam çekmeyecek geç.
Gözlüğümü alacağım. Ben de geliyorum. Beni bekleyin. Ortada benim. İki kişi kaldı. O bizim.
Hadi atıyorum bir. Hayır herkes birbirinden ayrı ayrı durabilir mi?
Bu arada bana gidebiliriz.
Çünkü...
Ben burada varım ben.
Ha, tamam. Ayşe hakem. İlk kim aldıysa o. Hadi bir. İki, üç.
Saruhan aldı.
Yine Saruhan kazandı. Hile yok.
Yok.
Bir dakika nerede hile oldu? Şimdi sen çok şampiyon oldun. Herkes bir Saruhan'ı alkışlayabilir mi?
Ben kazandım. Ben anne.
Tamam sen şimdi birinci şampiyonsun ver. Bir üçünü yarıştırayım ben.
Hayır.
Tamam mı?
Hayır. Hayır ben kazandım. Anne.
Hayır hayır yapma öyle.
Ne değil mi?
Gel şimdi. Nerede hile var?
Bak sen yakın atıyorsun. Ben o da ben.
Hayır hayır. Şimdi tamam Saruhan.
Anne bu son. Bu son geliş.
Yok.
Bu son gelişim valla.
Bir saniye. Seyithan geç şuraya. Geç şöyle.
Sen ikinci olacaksın. Hep artık birinci olacaksın.
Geç. Şşt. Bu çıktı.
Çünkü ben birim.
Siz yarışacaksınız. Hadi. Hadi geç yanına hemen koş. Koş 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 koş. Bir, iki, üç.
Ya hile var, hile. Seytan.
Yine nerede hile var?
Hile var.
Nerede?
Ah.
Şeytan kazandı. Hile var. Hile yoktu.
Tamam bir daha.
Ne var? Yok.
Tamam bir dur, atıyorum ortaya.
Anne bir son yarışım alabilir miyim?
Yok bir dur.
Vallahi son yarışım.
Dur bir saniye, sen hep kazanıyorsun zaten.
Anne hadi bir son. Vallahi. Anne yemin ederim son bu. Sen benim elime ayağıma geçtiğin için.
Hayır, ayağını falan geçmediler.
Ver.
Dur bir daha atacağız. Geç.
Hile var.
Saran sen yoksun oyunda. Bir saniye.
Hayır oynamam. Oynamam.
Saran bir saniye. Hadi geç Seyithan. 1, 2, 3.
Dur ben de bakıyorum. Hile.
Yalın kazandı.
Yalın, yalın. Yalın kazandı. Yalın sen kazan. Yalın kazanmadı.
Yalın kazandı.
Hileci. Yalın ben kazandım ama ben ona verdim.
Heh.
Tamam mı? Kabul etmedim.
Aa.
Aa, <laughs> neden? Özrünü mü kabul etmedin?
Ama özür diledi.
Hayır çünkü hile yaptı.
Sen şimdi ama o senden özür diledi.
Getir.
Normalde ben şeker.
Etmezsen bir daha oynamazsın. Evet gördüm.
Normalde ben kazandım ama ona verdim ben.
Aslan oğlum benim. Hadi şimdi tekrar.
Tamam özürlerimi kabul ettim.
Tamam, kabul ettin mi?
Tamam sarıl bir tane.
Hadi sarılın barışın.
Bu sefer ağlamak yok ben kapınca.
Tamam.
Hazır mısınız?
Ben açacağım ben.
Bir.
Sen oynamıyor musun?
Oynayacağım.
Bir. Saran sen ya bir dakika dur, hile var deme. Geç şurada bekle.
Uzağa at. Uzağa Seytan.
Çok uzak.
Oha sarıl.
Saran sizi gidiyor.
Ama elim gitti.